Daha önceki videolarımda da bunu belirtmiştim. Türkiye'de kalıyorsanız ve kalmaya devam edecekseniz mutlaka çalışanlar için söyleyelim biz. Oturma izni olanlar çalışma iznine çevirsinler. Bu çok önemli. En azından bu fırsatı değerlendirin. Çünkü biliyorsunuz son durumlarda 3, 6 ve 2, 3, 6 ay olarak veriyorlar oturum izinlerini. Bitmeye yakın olanlar, yani uzatmadan ziyade girip çalışma izni yapsınlar. Bu benim tercihimdir. Bunu da yaparken mutlaka sertifikanızın olması gerekiyor. Bakın değerli dostlar, MYK onaylı. Ben bunu daha önce YouTube kanalımda da açıklamıştım. Onun için lütfen kalış nedenlerinizden bir tanesini düzgün bir vaziyette yapın. Sertifikanız olsun mutlaka, iş amacınıza doğru yönelik ve uzun vadeli Türkiye'de kalabilirsiniz. TC vatandaşlığına başvuru yapabilirsiniz. Hoşça kalın değerli dostlarım.